Bir mekan dizayn etme simülasyonu. Yani aslında burada ev yapıyorsun, burada temizlik yapıyorsun, burada her şeyi yapıyorsun, tamam mı? Şimdi bunun bizim oynadığımız dönemlerden sonra D L C'leri çıktı. İşte Garden'ı çıktı, bahçesi çıktı, Apokalipsi siktir et, bununla bir şey yok. Ee, burada aslında görevler de var. Şunun bir müziğini kapatalım. Bu müziği hiç katmayalım. Ses iğrenç bir müzik çünkü. Ortam sesi olabilir. Ses seviyesi. Tamam, bunlar böyle kalsın. <clears throat> Bizim meşhur oyunlarımızdan biridir. Arkamıza yaslanırız, dinleniriz. İşinizi, işiniz varsa bir yandan işinizi yapın. Ee, bir yandan kitlerini izleyin kafanıza göre. Ee, sıfırdan başlayacağım. Ee, görevleri de yapacağım. Çünkü başta görevleri yapmamız gerekiyor. Amacımız aslında burada bir noktadan sonra ev satın alıp kendi satın aldığımız eve ya yerleşmek ya da orayı daha düzgün hale getirip satmak oluyor. Kimi zaman evin içini sadece düze, yüzeysel yapıyoruz. İşte duvarlarını yapıyoruz, evi temizliyoruz, dış cephesini boyuyoruz, işte ışıklandırmalarını yapıyoruz, satıyoruz gibi gibi durumlar var. Bu oyunda böyle heyecan, bu oyunda korku, bu oyunda böyle paniklik falan yok. Burada yaslanıyorsun, ticaret konuşuyorsun, bir yandan da ev yapıyorsun. Tamam mı? O yüzden baştan uyarayım. Tam ekran, tam ekran oyunudur bu. Chat'i kapatmıyorum. Ee, chat açık dursun. <clears throat> Evet. Hadi bakalım. Yeni oyun. Yeni bir oyuna başlamak var olan ile seh. Cins cins tipler var. Evleri satarken parasına göre veya adamların istediği şeylere göre satıyorsun. Merhaba. House Flipper'a hoş geldin. Bu oyunda evleri satın alabilir, dönüştürebilir, dekore edebilir ve satabilirsiniz. Yine de şimdilik ofisini ve her şeyini yönetmek adına gerekli olan dizüstü bilgisayarını aramak için bu barakaya yetinmen gerekiyor. Bunda komik olan taraflar var. Ee, mesela herhangi bir fotoğrafı oyun içinde bir eve tablo olarak koyabiliyorsun. <clears throat> Burası bizim ofisimiz. Garden Flipper ek paketin satın aldığı teşekkür ederim. Ne demek kardeşim? Gelen kutuya yeni bir sipariş geldi. Tamam. Ee, bu neymiş? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. H G T V. İnşaatlık evler yeni siparişlerle eşleştir. Öncesi sonrası. Oo, yeni eşyalar canımsın. En büyük eksiğimiz eşyaların az olmasıydı. Onu biraz toparlamışlar diye biliyorum. Ee, ben takıntılı adamım, simetrik adamım. Söyleyeyim, incik boncukla uğraşırım. O yüzden sıkılmayın. Bir tuşları hatırlayayım. Bunu şu an yapamam. Ne yapıyor bilmiyorum. Hesap bakiyesi e, T L olarak ayarlanmış. seksen sekiz bin liramız var. Bahçemiz altı yüz on sekiz metrekare. Neredeyse bir dönüme yakın. Bir kere öncelikle çöplerimizi bir atalım. Mis gibi şey yapmışız. Ofisimizi tutmuşuz. Ve iş yerini açıyoruz. Şu girişi falan da açalım da oğlum müşteri falan gelir. Bu ne lan? Kal. Abi keşke eski hesaptan devam etseydik. Hayatta öyle devam etmem.
Şimdi biraz da müziğimizi açalım. Şuradan. Küçük dönsün. Bana ses iyi ya da kötü deyin. Benim sesim de endeksli. Arkadan böyle çok küçük çalması lazım. Ses deneme bir, iki, üç, dört, beş. Bence iyidir bu. Wow, bok götüren bir ofisimiz var. Öncelikle buraları temizleyelim. Bir yandan sohbet ederim genelde böyle oyunlarda, haberiniz olsun. Sanki amına koyayım yayıncılığa yeni başladım. Kendimi anlatıyorum ya. Diz, dizüstü bilgisayar, dizüstü bilgisayar sana iş bulmada yardımcı oluyor diyor. Biraz daha kısar mısın? Bir kişinin yorumuna göre biraz daha kısacağım çünkü bana da çok geliyor. Tamam. E, eşyaları takıp çıkartabiliyoruz, düzeltebiliyoruz. Mesela bunu şöyle tam ortalayabiliyoruz gibi. Dolaplar kırık dökük. Tadilat yapabiliyoruz. Oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Şu kırık da olsa düzeltelim en azından. Ben diyorum ki bir kere bir işe başlıyorsan öncelikle sana bereket getirecek olan yerin düzenli ve temiz olması gerekiyor. Gereksiz ıvır zıvırı, eşyalarımız eski dahi olsa, yeni olmasa bile düşük bütçeli bir şekilde, güzel bir şekilde ofisimizi düzgünleştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Bu yüzden ee, küçük düzenlemeler yapalım bence. En azından telif yemeyelim. Abi no copyright. No copyright. Mesela bunlar falan beni hiç alakadar etmeyen eşyalar. Bunları dışarı taşıyacağım. Tamam yani hani şey olabiliriz de. Bir bilgisayara da bakalım lan dur. Laptopumuz bu. E-postamızda ne varmış? Sare Evin. Bu ilk görevimiz. Ne olmuş? Eski erkek arkadaşım evimden radyatörümü çaldı. <laughs> Hatırlıyorum orası çocuğu. Merhabalar, evime düzen getirmek için yardımınıza ihtiyacım var. FaceSpam hesabında yayınlanan fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla eski erkek arkadaşım evime izinsiz girmiş. Ortalığı savaş <laughs> alanına çevirmiş ve radyatörü çalmış. Şimdi burada sormak lazım. Sen ne yaptın acaba? Çalınan başka eşyalar olması da muhtemel. Lütfen evi çekip çevirin ve eksik eşyaları temin edin. Hadiseden polise haber... Ee, bence kabul edelim. Belki yürürüz lan. Ekmek çıkar. Aa, direkt gidiyormuş. Neyse göreve başladık, dur. Abi hiç sevmediğim müzik tipiler, tipleri ya. Durun arkadaşlar vallahi ya. Değiştirdim onu. Çok güzel parçalar bulmuştum, unuttum ben. Samurai ve Cegamara. Çili siktir ediyorum ve şöyle yapıyorum.
Adam yayın açmış. No copyright müzik veriyor. Bir de donate bar açmış lan. Helal lan sana. Do not use no copyright in best place for music video. No copyright. Bakalım var mı? Bu iş yapabilir. Allah kahretmesin. Büyütsene şunu. Büyütsene şunu. Tamam. Hadi go. Şimdi bu manitası tarafından ihanete uğramış hatunun evi. Oha! Hatırlıyorum burayı ya. Ağzına sıçmış oğlum. Biz temizlikçi değiliz ki. Biz iç mimarız ya. Neyse bize para lazım. Reis sana yayında çalmalık müzikler hep atayım. Arkadaşlar müzik çok. No copyright yapmanız gerekiyor. Bence biraz daha kısılması lazım. Anan ama ya çalmıyorum sikerler. Allah Allah. Böyle sakin sakin oynayalım. Daha iyi olur belki de başımız şişmez. Abi bu herif buraya sıçmış bu arada. Ben gene de kızın hatunun evini bir düzenli. Eskiden fotoğrafları gözüküyordu. Güzel mi çirkin mi şey yapmıyorduk. Müziksiz daha iyiymiş bu arada oyun. Tamam burasında sıkıntı yok. Çöpleri atalım. Bence burada birini doğramışlar. Önce çöpler, şimdi eşyalar. Kaçınız bir şeyleri düzenliyorsunuz evde? Vallahi delikanlı gibi söylüyorum. Mesela ben çocukken odamı odamı toplamazdım. Çok nadir. Böyle baydığı zaman yapardım o işi. Şimdi böyle ortamı temiz tutunca aşırı rahatlıyorum. Düzenli olunca. Bütün ya iş yapasım geliyor, anladın mı? Oturup böyle düzgünce bilgisayarda bir şeyler araştırmalar falan yapasım geliyor. Hayatım şekilleniyor. Sizde de öyle mi yoksa bu sorunla oluşan bir şey mi onu bilmiyorum. Dağınıklığa asla gelemem. İşte ben dağıttım mı tam dağıtıyorum. Ama bak radyatörü çalmış. Sağdaki radyatör boştu.
Şimdi arkadaşlar temizlik tool'umuz neydi bizim? Ha. En chill kısmı. Evi tamamen temizleyeceğiz böyle. <clears throat> Sonradan oluşan, oluşan bir şey. Benim babam mesela inanılmaz düzenli bir adamdır. Ama yani sıfır dağınıklık. Her şey fazla düzgündür babamda. Tamam lan uzatma işte. Yetenek bak, yetenek kazanıyorduk. Doğru, skill ağacı da vardı bunda. Bak şu an temizleniyor buralar. Ben ufak ufak huzur doluyorum. Böyle şey sendromu. Küllüğü koyarsın. O sigaradan içerken mesela bir parça kül düşmesin diye götünü yırtarsın. Ama etraf dağınıkken böyle dikine sigara koyup küller falan dökülür. O kafa yani. Sağ üstte bir yerde bizim şeyimiz var. Görev bitirme şeyimiz. Mesela kirli temizleme. Bak yüzde doksan dört şu an. Ev tamamen temizlenmedi. Burada bir takım yerler oluyor böyle kapı içleri falan görmezsek diye. Şu radyatörü bir satın alalım. Bir de skill temizlik. Çabuk eller. Daha az temizlik. Küçük haritadaki çöplerin bazılarını gör. Görmek her zaman iyidir. Ben daha rahat ederim öyle. Bir de bizim şeye ihtiyacımız var. Dükkana. Radyatör. Oh, Türkçe'de mis gibi. Satın al. Aşkımızın evini düzenleyelim. Unutmayın arkadaşlar. Eli iş yapan erkek her zaman çekicidir. Tam chill oyun. Yok abi, sinir olurum ben. Evet abi, radyatör niye çalarsın ya? Amına kodum çocuğu. Şimdi bizim bir burada vazgeçilmezimiz var. Şunları bir kaldıracağım çünkü şurası kirli kalmış olabilir. Bakayım. Yok, temizmiş. Ee, bu oyunun makara, yani böyle chill kısımları. Asıl ev satın alıp kendi evimizi kendi zevkimize göre duvarını kıra kıra, odalarını ayarlaya ayarlaya yaptığımız zaman çok eğlenceli oluyor. Ona şimdi geçeceğim birazdan. Şöyle koyalım. Hı. Şu sandalyeleri de şöyle yalandan şimdi koyalım da. Siktir et, bizim evimiz mi sanki amına koyayım. Ha. Tamam. yüzde yüz temizlikte yaparsak bizim iş bitiyor. Neresi kirli kalmıştır sizce? Yatağını temizledik. Her şeyin temizlik. Duvarlar temiz. Burası tamam. Burada bir kirlilik var. Bence mutfaktadır o. Görmüyoruzdur. Ya da banyo. Banyoya hiç girmedim. Oo, banyo bok götürüyor. Çocuk işeyip gitmiş.
Tamam. Paspas mı diyorsunuz? Tamam, bakacağım şimdi. Burayı hallettik. Pezevenk şuna tekme atmış. Şunu da şuraya koyalım. Ha, ay shift'te daha güzel oluyormuş. Tamam. Paspas kirli. Helal lan size. Aa doksan sekiz oldu. doksan sekiz. Şuralar görmüyoruz. Buralar olabilir. Cam temizleme olayı kafayı yersiniz. Tam rahatlatıcı. Bak buralar kirli galiba. Map'e baksana. Map diye bir şey var mı? Harita abicim. Harita nerede oğlum? Ha. Aa, o var mıydı ya? Ana! Böyle bir şey var mıydı önceden? Şimdi işinizi yaparken her yere kalbinizi bırakacaksınız, tamam mı? Benim de amacım bu şu an. Buraya hediye diyorum. Paramızı da çok harcamayalım yani. Şimdi geri dönecek miyiz bilmiyoruz. İçine küçük bir not. Sevgilinin ayılığından ötürü özür dileriz. Özür dilerim onun adına. Unutma ki tüm erkekler onun gibi değil diyerek şöyle bir ilk çamaşır <laughs> edasıyla şuraya hediye bırakıyoruz. İçine de telefon numaramızı bırakıyoruz. Kapıları kapatıyoruz. Hadi bakalım. İşimiz bitti. Siparişi tamamla. O iki bin iki yüz dolar, iki bin iki yüz, iki bin iki yüz lira. Aa, after before çok güzel olmuş. Bu kolay. Bu oyunun başlangıcı bu da. Müthiş. Geç. Tertemiz. Bazı görevler var çok komik. Abi camları açıyorduk önce hava alsın diye, öyle mi? Yalnız bizim mekan bok götürüyor. En azından şuraları bir temizleyelim. Küçük küçük hepsine raflar alırız. Burayı adam ederiz. Kızı nasıl buraya gelmez, boşver. Bakalım diğer görev neymiş? Öncelikle satın alabileceğimiz evler. Arkadaşlar baştan karar verelim. Ben diyorum ki bir iki görev yaptıktan sonra bahçeyi siktir edin. Şöyle metrekaresi iyi, terk edilmiş ya da yanmış bir ev alalım. Onu çok güzel yapıp sağlam satalım. Çünkü yeni eşyalar var. Yeni eşyalar neler görmek istiyorum. Şimdi yüz seksen bin liralara falan çıkamayız. Ama kalkıp da yüz bin lira civarı, yani yüz on bin liraya terk edilmiş şu evi alabiliriz. Ya da yanmışı alabiliriz. Bahçesini bile düzenleriz. Bunu alsat için kullanacağız. dört tane iş tamamlayınca da H G T V çalışıyormuş.
Ee, mesela burada bahçe görevi geldi. Siktir et. Melis, susam, garaj temizliği. Merhaba, garajı temizlememiz gerekiyor. Sizden bütün kutuları, çöpleri ve eski lastikleri atmanızı istiyorum. Lütfen camı temizlemeyi unutmayın. Ayrıca alet edevatın yeri değişmezse iyi olur. Kocam eşyalarını yeri... Kocanın ağzına sıçarım lan. Kocan ne istiyorsa değil, ben ne istiyorsam yaparım burada. Armutun da sapı var bacım. Koparır atarız. Öf, eve bak, mis gibi ev. Bunda garaj görevimiz var. Bu nasıl bir pislik ya? Bu nasıl bir pislik? Kocana bir sürpriz yapayım da gör amına koyayım, al. Evet. Öncelikle çöpleri atalım. Çöpleri attıktan sonra çünkü şeyler gözüküyor. Ee, bitrate'de herhangi bir anormallik sezildi mi şu ana kadar? Merakımdan soruyorum. Spamlayın diye değil. Bisikletler leş. Şunları şimdi dikelim. Yok. Oğlum ne bu, lastik kaçakçılığına mı girdiniz? Bu nedir ya? Şimdi alet edevatın yerinin değişmesini istemediler. Çöpleri attık. Ama ben gene de şöyle bir şey yapacağım. Bu lastikler böyle olmaz. Bu lastikleri düzgün bir şekilde, simetrik bir şekilde kullanacağız. Her rafta bir lastik. Aman abi, nasıl koyacağız bunu buraya? Ben de bisikletin üstüne çıkarım. Bunu da buraya koyalım. Hı. Temizle baba. Ya ne iki bin I Q'su oğlum yani, ulaşamadığın <laughs> yere, ulaşamadığın yerden bardak alacaksan ne yaparsın amına koyayım? Taburenin üstüne çıkarsın ya. iki bin I Q. Yeni yetenek puanımız açıldı. Şımarıyormuş değil mi bununla birlikte? Ay camlar falan leş. Şimdi bize daha iyi temizleme yeteneği lazım bu arada. Geliştirmelerde. Hızlı temizlik ver. Tamam. Lastik izi hiç çıkmıyor. Saat on iki oldu mu? Tamam bak, on iki ile iki arasında çok önemliyiz. Drop'u iyi keseceğiz. Şu an Süper Online'dan izleyenler var yayını. Selam olsun onlara da. İlgileniyorlar yani. İlgilenmiyorlar sanmayın. Bayağı seferber oldular hatta. Şurada çöp kalmış, unutmayın onu. Okçular dikkat edin.
Buraları da temizleyelim. Kapı mapı. Şimdi bak pencere temizliğine bak. Bak şimdi. Oh. Hmm. Mis oldu mis. Çöpü dök. Tamam, bir tane çöp şurada var. Bir tane çöp şurada var. Şimdi bisikletleri de şöyle arabada girecek ya buraya. Shift'le yapalım. Birini buraya koyalım. Birini buraya böyle koyalım düzgünce. Ha. Seni şöyle koyalım. Ayıp yani, bunları düzgünce kardeşim barındırın, düzgünce yerleştirin ya. Bu ne pasaklılık. Alet edevata dokunmuyorum tribe girmesin diye. Bence mis gibi oldu. Şu arabayı da yerine koyalım da paradan kesmesinler. Çil kralı mısın? Herhalde oğlum. Çil dedim mi bizden sorulur. Dinlenme yayını. Baş şişirmelik yayın değil. Enter. Siparişin yüzde yüzü tamamlandı. Buyurunuz, teslim edin. Bir özetini ver bakayım. Arabayı da içeri koyabilirdik. Tamam geç. Dört görev ya. Üçüncü görevi, dördüncü görevi yapacağız. Bu H G T V açılacak. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bizim mekanda boyarız şimdi. Tabletindeki galeri sekmesini kullanarak sabit diskindeki istediğin görüntüyü seçebileceğini ve bir afiş veya resim olarak duvara asabileceğini fark ettin mi? Harici oyunda resim çekmek ve çalışmalarını diske kaydetmek için kamera sekmesini kullanabilirsin. Abi fark ediyor arabanın yeri falan. Ediyor tabii, onu şeye koyduk mu olmaz. Cam büyük A. Bu pu- puştu hatırlıyorum. Ödeme zamanı gelince görürsün artık öder miyim ödemez miyim. Kış geliyor. Kışlar sert olur ve benim evimde daha radyatör yok. Tak şunları. İzle. Hayatta en nefret ettiğim işverenle muhatabını bu şekilde kuran adamlara uyuz oluyorum. Ben şimdi pezevenge ne yapacağım biliyor musun? Benim bir nah... Dur. Bu bizim yap her zaman yaptığımız bir şey. Ver baba. Dur lan buraya alma ya. Şöyle makaralı kuka, kukaralı. Evi burası mı yavşağın? Nerede bizim görev? Senin paranı maranı istemiyorum yavşak. Radyatör mü istiyorsun sen? Ah. Kamera, galeri, fotoğraf ekle, masaüstü.
Şimdi satın al. Ananı sikeyim, yedi yüz dolar harcadık ya. Odanın girişi nerede? Burası. Pezevenk. Siparişi tamamla. Göt. Gerekirse veririm yedi yüz dolar. Rezil ederim adamı. Bir dakika, bitirememiş görevi. Sanki kölesine emir veriyor. Tamam, bir tane radyatör takalım ona. Şuraya radyo... Önce sevinsin böyle, aferin takmış pezevenk desin, sonra bunu görsün. Takmamız gerekiyor demek ki. Mis gibi hatunlar var oyunda. Senle mi uğraşacağız? Kesin az önce kızı terk eden bu ha. Yetenek puanı geldi. Siparişi tamamla. Ofis döneminde ilerlemeyi kaydetmek ister misiniz? Allah Allah. Görevi bitirmeden bi- bitirelim mi görevi? Nahı koyduk nasıl olsa. Ne diyorsunuz? Bence bitirelim ya. Vidaları sök. Parasını da alalım pezevengin. Bitirelim evet. Ee, ne bu? Ne bu şey? Duş mu? Nedir bunun şeyi? Lavabo, lavabo. La, lavo, lavabo. Lavabo alacağız. Hı. Kaç paralık? yüz otuz. Tamam, yüzlük takalım buraya. Birleştir. Şöyle bir güzel bir itelim bunu. Ah. Teflonla sardık mı su da sızdırmaz bu. Mis gibi. Bunları sıkalım. Görevlere bas, üste çıkıyor abi. Tamam. Bunu buraya. Bunu buraya. Sık şimdi. Lan. Lan. Hah. Ben huzur doluyorum şu an arkadaşlar ya. Ne uğraştık bu. Buradan bir yerden şunu. Hah.
Tamam. Burada ne istiyor? Havluluk lazım. Oyunu geliştirmişler ya, mutlu oldum. Havluluk. Radyatör bu da. yüz otuz lira. Al abi. Evine yedi yüz dolarlık tablo koyduk. Belki de o ekstraya girebilir. Siz daha oyunu görmediniz oğlum. Oyunda daha duvar kırılıyor. Bir sıfırdan ev yapalım da bak gör. Ama deli olanlar var bana. Siparişi tamamla. Bitti. Şu pezevengin şuraya da bir tane takalım da ağlamasın ya. Lale. Şundan takacağız. Bilmeyenler var abi. Bilmeyen yoktur ya abi. Ya beni burada izleyen mutlaka YouTube'da bir House Flipper'ımı izlemiştir ya. Seni bu oyunla tanıdım. İyi ki tanımışım. Sağ ol kardeşim. Evet. Siparişimiz tamamlandı. yüzde yüz, iki bin üç yüz. Enayi parası ver. Yorulmadık bile. Ne izleyeceğim lan bunun evini? İzlemedim abi ha.